Gerginlikle başlamayı tercih ettiniz. E, o zaman biz de o şekilde cevabımıza başlayalım. Aslında çok e, yoruma açık bir konu değil. Yani benim fikrime göre. Çok fazla tartışılır bir boyutu da yok. Evet, mecliste bir gerginlik yaşandı. Meclis çatısı altında biz asla bu, bu tür şeyleri görmeyi e, ummayız. Çünkü her şeyden önce meclis e, bizim kanuni çerçevemizde yasama faaliyetinin gerçekleştiği yerdir. Yani evet, e, adaletin ayaklarını oluşturan mekanizmalardaki hakimler, savcılar, evet kanunların uygulayıcılarıdır. Ancak kanunların çıktığı yer e, meclistir. Dolayısıyla özellikle yasama faaliyetinin olduğu bir çatı altında bunları yaşamak hoş değil. E, bu yönden e, tasvip etmediğimizi belirtebilirim ancak. E, sonuç itibariyle Adalet Bakanımız e, Cumhurbaşkanlığı atamasıyla e, ataması gerçekleşmiştir. Biz buna ancak saygı duyabiliriz. E, o gün gelişen olaylar ataması gerçekleşmiş olan Adalet Bakanımızın, İçişleri Bakanımızın yemin törenini sabote etmeye yönelik olduğunu biz de izlediğimiz kadarıyla görebildik. E, bununla ilgili olarak bunlar e, Gazi Meclisimize, o çatıya, kanunların yapıldığı e, çatıya özellikle hiç yakışmıyor. Her şey hukuki çerçevede ve her şeyden önce e, evet hukuk, kanunlar yazılı e, ahlak kurallarıdır. Ancak bir de yazılı olmayan etik ve ahlak kuralları vardır. Bu çerçevede kalması, e, meclis çatısı altında da tüm iş ve işlemlerin, davranışların bu sınırlar çerçevesinde kalmasını elbette her zaman isteriz. Onun dışında e, yoruma açık veya tartışılacak bir konu olduğunu düşünmüyorum. Sadece e, bakanlarımıza görevlerinin hayırlı olmasını diliyorum. E, ve ülkemiz adına, milletimiz adına güzel işler yapmasını temenni ediyorum. Ramazan ayı e, bizim özellikle en yoğun geçirdiğimiz e, aydır diyebilirim ve en sevdiğimiz aydır özellikle kadın kolları olarak. E, öncelikle Ramazan e, ayına e, kavuşmanın huzuru içinde olduğumuzu belirteyim. E, Ramazan ayının e, herkese e, huzur, dayanışma duygusu ve gönüllerindeki mutluluğun, e, sofralarında bereketin daha da pekiştiği bir e, süreç olmasını, ay olmasını diliyorum. E, Ramazan ayı için e, çalışmalarımızı aslında bir iki aydır sürdürüyoruz. E, Genel merkezimizin bize sunduğu eylem planı çerçevesinde bu ayı oldukça yoğun geçireceğiz. Bize sadece Ramazan'ın ilk günü ailelerimizle iftar yapma yönünde bir takvim belirlendi. Biz ilk günü evet ailelerimizle geçireceğiz ve herkes ilk günü aileleriyle geçirecek ama ondan sonra artık ikinci günü itibariyle tamamen sahada olacağız. Ramazan ayında dolu dolu geçireceğimiz ve herkese dokunabileceğimiz, yani bu pek dayanışma ve paylaşma duygusunu gerçekten yürekten hissedeceğimiz bir çerçeve belirledik. E, mahallelerimiz bazında programlarımız var. Onun haricinde e, her e, sene Ramazan ayında olduğu gibi gerek şehit ailelerimiz, engellilerimiz, yaşlılarımız, kadınlarımız e, bir şekilde mutlaka bir araya geleceğiz. E, Cumhurbaşkanımızın e, aslında gündeme de yansıyan bazı açıklamaları oldu bizim il başkanları toplantımızda bu ay. E, orada özellikle belediyelere seslendi ve e, bu konuda vatandaşa ulaşmak ve paylaşma e, duygularını daha pekiştirmeleri için ellerinden geleni yapmalarını istedi. Aslında bizim belediyelerimiz bu konuda zaten çok hassastır. E, biz hep bu şekilde gördük. E, aynı şekilde bizler de teşkilatlar olarak yine e, Yalova'da hemşerilerimizle elimizin uzandığı ve uzanabileceği her yere e, inşallah ulaşacağız. E, şu an için bütün hazırlıklarımız tamam artık e, ve e, çok dolu dolu bir Ramazan ayını kardeşlik e, duygusu içerisinde inşallah geçireceğiz. E, bu Ramazan'ın farkı. Aslında temelde duygularımızı koruyoruz. Aynı, aynı e, huzurla, aynı bereketle, aynı coşkuyla bizlere verdiği gönül, e, gönlümüzdeki mutlulukla geçeceğini şimdiden yani hissediyoruz. E, ama diğer taraftan e, bu coşkuyu dışarıda yansıtacak, bu mutluluğumuzu dışarıda yansıtacak bazı ufak dokunuşlar da yapıyoruz. Mesela siz e, az önce dışarıda e, geldiğinizde e, görmüşsünüzdür. E, biz bu sene bütün il ve ilçe binalarımızda süsleme yapıyoruz. E, ışıklarla, e, balonlarla ve Ramazan süslemelerimizle. E, hatta ben bugün haberlerde gördüm, okullarımızda da ilk kez bu sene süsleme yapılmış mesela. E, hatta bazı ilkokul öğrencilerinin sınıflarında süslediklerini gördüm ve çok bundan mutluluk duyduklarını da gördüm. E, o yüzden e, böyle bir dokunuş yapmak e, aklımıza geldi ve bunu tüm illerimizde yapıyoruz. E, şu anda hangi ilde hangi ilçeye gitseniz e, birçok binamız Ramazan süsleriyle donatıldı. E, bu en azından dışarı yansıtacak belki ufak bir e, dokunuş olabilir. E, ama onun dışında e, bu sene e, Daha çok insana nasıl ulaşabiliriz? Bizim aslında her zaman daha çok olmasını istediğimiz şey budur. Hep büyük bir gayret içerisinde oluruz. Bir kişiye daha, bir kişiye daha ulaşalım. Hep bunun derdinde oluruz ama bu sene yine yarışımız bu. Yani daha fazla olsun dediğimiz bu. Daha fazla insana nasıl ulaşalım? Yani kafamızda hep bu var. Ee, nerede program yapalım? Kime gidelim? Nasıl gidelim? Ee, işte bütün kademelerimize, kadın kolları nerede olsun, ana kadememiz nerede olsun, gençlik kollarımız nerede olsun? Açıkçası hani genel merkezimiz çatısı altında uygulanan eylem planında zaten an, e, görüyoruz ki bunu nasıl daha çok yapabiliriz'i içeren, e, insanlarla daha çok nasıl bir araya gelebiliriz'i e, içeren bir eylem planı. E, yani şu an için bizim sadece bir hizmet yarışı, insanlara daha çok ulaşmak e, ve bunu nasıl sağlayabilirizin kendi içimizdeki rekabeti. Öncelikle biz e, önce insan deriz, insana ulaşırız e, ve e, bizden isteği veya o an bizim onu gördüğümüzde bizden beklentisi, talebi neyse bizim e, siyaseten olduğumuz tarafta, hele ki iktidar partisi çatısı altında siyaset yapan kişiler olarak öncelikli görevimiz bizden ne talep ediyor, o an için bizim ona ne tür bir faydamız olabilir, e, biz bunu karşılamakla mükellefiz. Belki sadece e, yalnız başına yaşlayan bir, e, yaşayan bir yaşlımız, belki sadece gelin ya bir sohbet edelim diyecek. E, sadece bu. Belki diyecek ki ya ben bugün hastayım, işte hastaneye gitmek istiyorum ama gidemiyorum. Evet, bazen bize böyle şeyler de geliyor. Belki biz ona bir yardımcı olacağız. Bazen bunu da yapıyoruz. Ya da işte diyecek ki ya ben e, işte bir süredir bir sıkıntım var. Biraz geçim sıkıntım var. Hani buna ne yapalım ya da Ramazan ayı paylaşmaktır. Biz de diyeceğiz ki ya biz sizinle hani bu şekilde bir şey paylaşalım. Ee, şimdi insan insana temas zaten e, insan insana iletişimin e, temelinde fayda sağlayan şey iki tarafa da budur. Yani bir insanla bir araya geldiğimizde ve birebir teke tek ilişki olmasının özelliği budur. Neden daha çok insan ve neden daha çok kadın kolları özellikle sahada hep e, birebir iletişime hedef alarak e, bir şeyler yapıyor dersek işte bu yüzden göz göze e, iletişim. İşte bu e, durumda olduğumuzda biz zaten çaldığımız kapının ardında bize ne, ne konuda ihtiyaç duyulduğunu anlayabilecek durumdayız. Ha, eğer çaldığımız kapının ardında bize ihtiyaç duyan bir insan varsa biz onu arkamızı dönüp gidemeyiz. Yani oradaki eğer bizden beklenti ve talep neyse biz onu her şekilde karşılamak durumundayız.
Başkanım, e, Şöyle bir sorum var sizlere.
Buyurun.
E, malumunuz her yıl Ramazan ayı bir on gün geri gelmektedir.
Evet.
Bu sene de ilk defa e, Şubat ayına denk geldi.
Evet.
Ve kış ayındayız.
Hı hı.
Nasıl bir duygu bu? Her zaman biliyorsunuz sıcak havalarda işte biraz daha evet.
Sıcak havalarda oluyor. Sıcak e, havalarda olduğunda evet, e, şimdi kışın bence biraz daha <laughs> rahat geçiyordur değil mi? Geçecektir. E, fark etmiyor. Ben Ramazan ayının şöyle e, sıcak olsun soğuk olsun hani çok mevsimler veya e, işte ondan etkilendiğini düşünmüyorum. Çünkü e, orucun zaten insana manevi anlamda kattığı e, bir e, huzur ve bir sabır aslında, yani sabrı e, insan bedenine ve insan e, ruhuna sabrı öğütleyen bir e, şey aslında. O yüzden yaz kış e, arasında ben çok ayrım olduğunu düşünmüyorum. Meclis üyesi, e, meclis üyesi olarak e, meclis toplantılarımızda evet tabii ki gözlemlerimizi dile getiriyoruz. E, ama e, şu an teşkilat tarafında durarak bazı şeyleri özellikle söylemek gerekirse, hatta sizinle de e, bir pazar yeri ziyaretimiz olmuştu. Aslında ben bunun gibi birçok pazar yerini geziyorum, kadın esnaflarımızı geziyorum. E, ve kadınların serzenişinin aslında yerel yönetimlerden çok fazla olduğunu, özellikle yoğunlaştığını görebiliyorum. E, birincisi e, tespit ettiğimiz ve bize gelen şeylerden özellikle anladığımız bir ulaşılamazlık sorunu var. Yani vatandaş e, kapıyı çaldığında o kapıların kapandığını ve açılmadığını söylüyor. E, dolayısıyla vatandaş ve e, yerel yönetimlerde e, idareci vasfında olan kişilerin iletişimin birbirinden kopuk olması başlı başına bir sorundur bence. E, diğer taraftan kadınlarımızın aslında yerel yönetimler tarafından çok rahat bir şekilde sağlanabilecekken bazı imkanlara e, imkanlara e, hala e, ulaşamadığını ve yerel yönetimlerinde bunu yapmak için hiçbir çaba göstermediğini görüyoruz. İşte bu mesela Yalova'da kadınların en büyük sorunlarından biri işte bir pazar arayışı. Yani bunu e, bununla ilgili bir çalışma yok. Diğer taraftan kadın kooperatiflerine yeterli destek verilmediğini ben düşünüyorum. E, bu önemli bir başlık. Ayrıca e, yerel yönetimler bazında mesela hükümetimiz geçen yıl aile yılıydı ve hala aile on yılı. Çünkü e, özellikle nüfus artışımızda önemli bir azalma var. Bu her ülke için e, önemli bir stratejik bir konudur. Yerel yönetimler de, belediyelerimiz de mesela bununla ilgili e, yerel bazda destek sağlamalıdır. Yani aile yılına ve ailenin, çünkü aile toplumun kolonudur. Aileyi güçlendirmek adına bazı çalışmalar yapılabilir. Bununla, biz mesela e, bununla ilgili bazı e, çalışmalar yaptık. Yani beklenti nedir diye. E, Kadınların e, gerek evlilik öncesi, evlilik sonrası e, birçok talebinin e, belediyeler karşı, tarafından karşılanabileceğini aslında düşünüyoruz. Yine mesela e, bu kadın sığınma evleri olarak adlandırılan işte e, Aile Sosyal Hizmetler Bakanlığımız çatısı altında da e, aslında başarılı bir şekilde e, yürütüldüğünü düşündüğümüz bir sistem var. Ama kanunen bu e, yerel yönetimlerin üstlenmesi gereken bir görevdir. E, mesela buna ilişkin e, Yalova Belediyesi'nin de ben böyle bir çalışması olduğunu görmüyorum. Mesela böyle bir çalışmaya girilebilir. Çünkü kanun bunu e, aslında daha çok yerel yönetimlerin üzerine yüklüyor. Ama e, yine hükümetin üzerinde bırakıldığını düşünüyoruz. Yine kadınlara sağlanan e, hibe ve destekler veya ekonomik destekler konusunda da hükümetin e, üzerinde kalan bir konu var. Ha, yerel yönetimler bu anlamda aslında herkes üzerine düşeni yerelde yapsa e, her şey vatandaş açısından daha kolay olacak. E, ancak yapılmıyor. Bu son dönemde yaşadığımız daha genel sorunlarımız için de geçerli bir su yönetimi gibi, bir kentsel dönüşüm gibi, deprem riski olan bir ilde yaşıyoruz. Dolayısıyla ne şu an kentsel dönüşüme e, yönelik ya da deprem hazırlığımıza yönelik, işte e, işte bir iki ay suyumuz yoktu buna yönelik, yani hep hükümetin üzerine bazı şeyleri atıp yani ya biz bu kadar işte imkan yok. Yani imkan yok. Bu en kolay kaçış yolu. Yani bunu bu yönetebilmekle alakalı. Sonuçta e, ben şuna inanıyorum. Bir koltuğa oturduktan sonra ya el, elimde imkan yok ya da işte şu eksik, bu eksik, ben e, bunu yapamıyorum gibi bir bahaneyi ben hoş karşılamıyorum. Eğer bir şeye aday olduysanız, değil mi? Aday olurken onu yapabileceğini düşünüyordun. Ee, onu yani aday olduysan onu kazanma ihtimalini görüyordun. Bir umudun vardı ve kazanırsan da bir eylem planın olmalıydı, bir stratejin olmalıydı. Dolayısıyla eğer bir şeye talip oluyorsan, talip olduktan sonra ve e, o mekanizma, o karar mekanizmasının olduğu koltuğa da oturduktan sonra bahane üretmeyi ben hiç doğru bulmuyorum ve yakıştırmıyorum. Elbette. Yani AK Parti belediyeciliği diye artık bence markalaşmış bir söylem ve hizmet anlayışı var. Ee, AK Parti belediyeciliği çatısı altında eğer e, yapılan hizmetleri ve vatandaşa, özellikle vatandaşı e, direkt makamında ağırlayan, dinleyen, gören, duyan e, ve hizmet götürmeye çalışan bir anlayışta e, bence araştırdığınızda tüm belediyelerimizde çok rahat görebilirsiniz.